Ne oldu Get Kaptan? Hayda. Al dedi bunu dedi, bas dedi. Nereye dedi basarsan dedi, bas dedi. Çekerim Trina'yı baba gibi. Tamam mı? Çekerim buna Trina'yı baba gibi.
We have some form of control.
Madem bana güvenmiş vermiş.
Constant binary choices influencing our loudly shallow opinions loudly or quietly.
Çekerim baba gibi Trina'yı. sekize atarım bunu.
People can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the f does it matter
Şimdi buna diyecekler olacaktır tabii ki. Yani buna Trina kullanılır mı falan felişman diye, ben kullanırım. Hop koydum. Yapıştırdım. Bir preview attım. Ya ak dedik. Ah geçti.
Autonomy is an illusion.
Geçti lan. Aa. Lan sekize geçti. Gel buraya. Al. Hakikaten geçti. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Autonomy is an illusion.
Hayırlı uğurlu olsun. Hatta ver ben alayım. Ver. Ver ben alayım, ben basacağım. üçe veririm. Ver. Vereceksin tabii lan üçe. <laughs> Tırnak yaptık. Bak bastığım itemi kendim alıyorum arkadaşlar. Heh, hayırlı uğurlu olsun. Bunu da şimdi Trina ile yalan ederim ben şurada iki dakikada. Sıkıntı yok. Yalnız bu çocuğun Trinalar şanslı ha. Bu itemin kaderinde artı dokuz var. Bakacağız. Ya Marlboro Touch Blue dedim. Touch vermişler. Ben şimdi bundan iki paket içerim ya. Abi kaderinde dokuz varsa zınk der geçer. Ya hak dedik. Aa, hadi lan. Şaka yapıyorsun.